Büyük insanlar büyük işlerle, küçük insanlar ise küçük işlerle ilgilenmeli. Ülkemizde kurulu milyonlarca harika işletmeyi yöneten harika işletme sahipleri bulunmakta. Ve onlar da işletmelerini yönetirken işletmeleriyle birlikte büyümeleri gerekiyor. Bunu yapamadıkları takdirde işlerinin felakete sürüklenmesine engel olamazlar. İşletme sahipleri işletmeleriyle birlikte bugüne kadar elde ettikleri başarılarla harika sonuçlara sahip olabilirler. Fakat bugüne kadar elde ettikleri tecrübelerle yarına ulaşamayabilirler. O yüzden yapmaları gereken şey işletmeleriyle birlikte gelişmeye ve değişmeye odaklanmak, hatta işletmelerinden daha hızlı ilerleyerek büyümek ve gelişmek. Bunu yaptıkları takdirde daha güzel günlerde daha güzel ve verimli işletmelere sahip olabilirler. İşletme sahiplerinin bu yolculuğunda Balancer Finansal İş Zekası işlerine iyi gelir.